15 Temmuz Şehitler Köprüsü'nde FETÖ'nün darbe girişimi sırasında yaşanan olaylara ilişkin yargılama 9 Ekim'de başlayacak. 135'i tutuklu 143 asker Silivri'de yargılanacak. Yargılama öncesi 15 Temmuz Derneği üyeleri Şehitler Anıtı'nda bir araya geldi. Kamuoyuna davaya katılım çağrısı yaptı.
Darbe girişiminin kendini gösterdiği yerdi. Türkiye hareketliliği ilk orada gördü. En uzun süren çatışmalar orada oldu.
15 Temmuz Şehitler Köprüsü'nde kalkışmanın ilk dakikalarından itibaren ölüm kusmaya başlayan teröristler 9 Ekim pazartesinden itibaren adalet huzurunda hesap vermeye başlayacaklar.
15 Temmuz Derneği Başkanı Tarık Şebik, Şehitler Anıtı'nda basın açıklaması yaptı. 9 Ekim'de herkesi davaya davet etti.
Nasıl ki 15 Temmuz gecesi kalbimizde ve zihnimizde mukaddesatımızdan başka bir düşünce olmaksızın yollara düşerek bu satılık maşaların karşısına dikilmişsek, pazartesinden itibaren de Silivri Adliyesi'nde duruşma salonundaki yerimizi alacak ve sonuna kadar davamıza sahip çıkacağız. Hiçbir parti, düşünce, inanç farkı gözetmeksizin herkese ulaşmaya çalışarak vatandaşlarımızı duruşma salonlarına çağırıyoruz.
Açıklamanın ardından şehitler için dua okundu. O gece köprüde ikisi polis, 34 kişi şehit olmuştu. Aralarında AK Parti'nin kuruluşundan bu yana reklamcısı olan Erol Olçok ve 16 yaşındaki oğlu Abdullah Tayyip Olçok da vardı. 1052 sayfalık iddianamede aralarında subayların da bulunduğu 30 rütbeli asker, 47 askeri öğrenci olmak üzere 135'i tutuklu 143 kişi yer alıyor. Yargılama Silivri Cezaevi'nin karşısındaki salonda 9 Ekim'de başlayacak. Mahkeme duruşmalara 10, 11 ve 12 Ekim'de de devam edecek.
Davana sahip çık, Silivri'ye doğru yola çık diyorum. Teşekkür ederim.
Özellikle Cep Herkülü lakabıyla öne çıkan bir 47